Yapmadan sadece rengi döndükten sonra içerisine bir saat için kapatıyorum. Silikon çiğ vardı.
Ay çok güzel.
İşim bitti. Duru ne yapıyor acaba?
Ay çok güzel.
Aa, dalmış böyle neyi izliyor? İzliyor böyle dalmış.
Çok güzel.
Aklıma bir fikir geldi. Ben Duru'ya malzemeyi hazırlayayım, sürpriz yapayım. Aynısını biz de yapabiliriz. İşte malzemelerim hazır. Dalgona şekeri yapabiliriz.
Aa, çok güzel. Ben de annemle birlikte dalgona şekeri yapayım. Anne! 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 Anne!
Ne oldu Duru?
Anne dalgona şekeri yapalım. Çok güzel.
Ne, dalgona şekeri mi? Hayatta olmaz.
Anne yalvarırım.
Yok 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 yok, hayatta olmaz.
Anne. Anne.
Ne oldu ya?
Anne. Lütfen. Ne?
Duru. Sana bir sürprizim var.
Ne?
Aynı şeyi ben de düşündüm. Bak. Dalgona şekeri için malzemeler çıkardım. Gördün mü? Demek ki aynı şeyleri düşünmüşüz Duru'cum. Hadi biz de deneyelim.
Anne hadi, hadi anne, hadi.
Hadi deneyelim Duru'cum.
Tamam hadi.
Önce cezvemize şeker alalım.
Anne ben alabilir miyim?
Hı hı. Aç bakalım kavanozumuzu.
Açmak zor.
Hı.
Çok dolu mu acaba?
Ee, dört kaşık şeker koy Duru'cum. Yavaş.
Allah. Dört, iki, üç, dört.
Bir. Evet, dört kaşık şeker. Şimdi ocağımızı açalım.
Kapatalım.
Evet, karıştırmaya başla bakalım.
Anne elimi yakıyor.
<laughs> Ben sana demiştim.
Evet.
Evet arkadaşlar, kabartma tozumuzu ekledik.
İyice kabardı.
Şimdi başladı kabarmaya.
Oh mis gibi de koktu.
Evet, iyice kabarıyor.
Ter kabarcıklara ulaştı. Kapatalım altını. Şimdi döküyoruz.
Beni yakmadan da.
Duru'yu yakmayalım.
Evet, beni yakarsa çünkü ben cayır cayır yanarım.
Şimdi dört tane çıkıyormuş arkadaşlar.
Aa, oldu.
Şöyle. Biz buradan iki tane çıkarsak.
Evet. Oo.
Çok güzel kıvamı oldu.
Canım çekti.
Biraz beklettikten sonra hafif üzerine bastıracağız.
Evet. Üç tane mi yaptın anne? Dört tane mi?
üç dört tane mi yapayım?
Dört, dört. İkimiz de aynı şey. Squid Game, Squid Game, Squid Game, Squid Game. Çok isterim. Her zaman istedim.
Evet. Dalgona şekerimizi yaptık arkadaşlar.
Bu biraz şey oldu anne. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar üstlerini birazcık bastırarak.
Üstüne şekil
Evet ama şöyle daha düz olması için
yapıyoruz. Anne ben de yapabilir miyim?
yapabilirsin Duru'cum. Al. Evet. Diğerine de bastır. Aa, o daha çok sıcak olduğu için herhalde.
Aa! Anne bunu sen yapsan.
Tamam.
Çok bu çok sıcakmış.
Biraz soğusun o. Şimdi buna şekil ver Duru.
Hangisi? Evet. Aa, ben şekili çok güzel yaparım.
Duru tutsana kağıdı. Evet. Buna da sen şekil ver Duru.
Evet. Biraz korkarak şekil veriyorum.
Bastır.
Evet.
Evet. Kaldır bakalım.
Ay, kalkmıyor anne.
Eh, çok mu bastırdın?
Kıracağım herhalde. Çok bastırdım, çıkmıyor.
Tut bakalım kamerayı. Gerçekten.
Aa, anne bozduk. Biz biraz arkadaşlar bozduk sanırım. Anne yapıştı.
Evet. Bu daha kurumaya, soğumaya başladığı için böyle olduğunu düşünüyorum. Bastırıp çıkaralım. İlk yaptığımız daha güzel oldu.
Allah. Evet. Bunlar birazcık yapışık oldu ama olsun.
Hı hı. Bunları şimdi Duru'yla biz kürdanlarımızla çıkartmaya çalışacağız.
Sıkı. Anne dur, daha yapmasa.
Hadi başlayalım.
Evet.
Hadi başla Duru'cum çıkartmaya.
Evet. Şimdi ben çok heyecanlıyım.
Evet. Aa, güzel güzel güzel. Düzgünce düzgünce. Önce ufak ufak kır. Yani delikler delikler.
Arkadaşlar şöyle kırıyorum.
Az kaldı Duru. Bakalım kazanacak mısın bu yarışmayı?
Bilmiyorum, kazanamayacağım gibi <laughs> düşünüyorum.
Yoksa ben mi kazanacağım? Çoğu çıktı.
Hadi.
Az kaldı.
Elimde biraz kaldı.
Evet Duru bayağı azaldı. Nokta nokta yap Duru. Hı.
Heh, kırdım.
Evet, evet, evet.
Hayır, kıramasın. Kırdım.
Gayet başarılı.
Ama bunu kıramadım.
Çok az kaldı. Hiç sorun değil. Bence başarılı çıkardın sen bu Dragona şekerini Duru.
Saplamamız lazım. Ama saplamamız lazım yoksa çıkmaz bu arada.
Evet.
Ben sapladım da çıkardım.
Duru bence gayet başarılı. Ne kadar kaldı? Oo, bitirmişsin. Kaldır bakalım şekerini.
Ay!
Nasıl?
Şöyle biraz şey.
Oo, harika. O bizim şekili çıkarmamızla ilgili bir yamukluk ama.
Anne.
Düzgün çıkmış. Aferin sana. Dragona şekerini.
O zaman yiyebilir miyim?
Evet ama bir dakika. Nasıl tadı? Tamam, şimdi sıra bende, ben de çıkarayım. Eğer ki ben de düzgün çıkarırsam başarılı. Videomuzda da başarılı olacağız. Hı. Galiba ben de başarılı olacağım gibi gözüküyor. İnşallah kırmam.
Kır, kır, kır.
Bak, hayır. Kırarsam yanarım.
Ya.
Bak, çok düzgün çıkıyor. Evet, çok az kaldı. Duru çıtır çıtır yiyorsun. <laughs> Bak ben de çıkardım. Sadece bu köşem yok. Ben bu oyunu kaybettim galiba. Evet, puf. Evet arkadaşlar, Dragon'un şekerlerimizi bitirdik. Arkadaşlar ben yandım ve vuruldum. Hoşça kalın.
Anne.